Nereye götürdüler Tilki abiyi?
Korkma bir tanem, sakin ol. Sadece küçük bir yanlış anlaşılma oldu. Ben gidip polislerle konuşacağım ve tilkiyi geri getireceğim, tamam mı? Burak, sen çocuklarla okulda kal, olur mu?
Tamam, sen merak etme.
Aylin abla. Tilki abiyi kurtaracaksın değil mi? Sakın Tilki abiyi orada bırakma, tamam mı?
Tamam, merak etme, bırakmayacağım.
Hadi Zeynep'ciğim gel.
Ölürüm de bırakmam.
Neden burada olduğunu biliyorsun değil mi?
Bilmem. Geçen gün sınavda kopya çekmiştim, ondan mı acaba?
Kıvanç. Saatimi senin çaldığını hepimiz biliyoruz. Bak başına iş açmak istemiyorum. Çıkar ver şu saati, kapatalım bu konuyu.
Saatini ben almadım. Anlamıyor musun?
Kıvanç. Oğlum, biz de genç olduk. Bizim de paramız pulumuz yoktu. Ya delikanlı gibi ben aldım de, vallahi bir şey yapmayacağım.
Saatini ben almadım.
Bana bak, beni sinirlendirme. Sana güzel güzel soruyorum. Güzel güzel cevap isterim.
Ben saat falan görmedim, bilmiyorum, almadım. Nesini anlamıyorsun?
O zaman ne işin vardı banyoda?
Kızın ayağını burktu diyorum, merhem diyorum. Ya madem bana güvenmiyorsun git kızına sor, tamam mı?
Alo Reyhan. Ha, geldik, karakoldayız şimdi. Ne? Yok, itiraf etmedi daha ya. Ya tamam Reyhan, gelince konuşuruz şimdi, işim var hadi. Hadi görüşürüz. Ha Mehmet.
Buyurun amirim.
Şu içeridekinin GBT'sini, sabıka kaydını, neyi var ne yoksa çıkart.
Peki amirim.
Yandık ya.
Allah Allah, nerede bu çocuk ya? Arif! Arif baksana bir. Orhan amirim az önce bir çocuk getirmişti. Nerede o?
Ne bileyim oğlum ben, oradadır.
Aa, nereye gider bu çocuk ya?
Nereye gidecek ki? Buralardadır yani.
Yok işte abi ya. Yok işte abi, burada olsaydı burada olacaktı.
Buralardadır yani.
Delikanlı. Delikanlı iyi misin? Ne oluyor oğlum? Otur şöyle dinlen biraz bakayım. Kimliğini ver bakayım. Birine mi baktınız?
Ben Tilkin... Kıvanç Gündoğdu'nun kardeşiyim de. Onu daha ne kadar burada tutacaksınız?
Bilmiyorum. Orhan amirim sabıka kaydı istedi. Birkaç saate kadar abinizin durumu belli olur.
Bakın, o saati Kıvanç çalmadı. Ve ispatlanmadan da onu burada tutamazsınız.
Tamam, sakin olun. Bir sabıka kaydına bakalım. Bir şey çıkmazsa salıverilir zaten. Merak etmeyin.
Pardon, lavabo ne tarafta acaba?
Soldaki koridorun sonunda.
Teşekkürler.
Rica ederim.
50 defa dedik şuraya bir adam alın diye. Nasıl her işi yapan birileri var ya. Ceren nerede?
Doğum iznine çıktı, 6 ay yok.
Hala eleman almasınlar. Nasılsa burada her işi yapan birileri var. Hayda.
Aylin ne oluyor? Tilki burada mı hala?
Kimliğini aldılar. Şimdi sabıka kaydına bakacaklardı.
Allah kahretsin. Şimdi her şeyi anlayacaklar. Ne yapacağız?
Yok, merak etmeyin. Bilgisayara bakamazlar.
Nasıl?
Elektrikler kesildi.
Çok şükür. Aferin Aylin'ciğim. Aferin canım.
Kahretsin. Jeneratör varmış.
Siz içeri girin, ben halledeceğim.
Bir dakika, bir dakika. Aylin sen hiç iyi görünmüyorsun. Bunu yapabilecek misin? Bak kendini fazla zorlarsan ne olacağını bilmiyoruz güzelim.
İyiyim ben, gerçekten iyiyim. Merak etmeyin. Siz içeri girin, halledeceğim.
Ya hadi bakmadınız mı hala?
Tam bakıyordum, elektrikler kesildi amirim.
Tamam, jeneratör girdi devreye. Hadi aç bak şuna ya.
Tamam, 2 dakikaya bakıyorum.
Orhan Bey ne oluyor burada?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş mu geldik? Oğlumu neye dayanarak hangi hakla buraya getirdiğinizi sorabilir miyim?
Sevgi, biraz sakin ol.
Sakin falan olamam Mehmet. Oğlumu derhal serbest bırakacaksınız. Yoksa hepinizi şikayet ederim. Kıvancı tutuklamak için elinizde tek bir delil bile yok.
Sevgi Hanım, ben de burada görevimi yapıyorum. Lütfen biraz anlayış gösterin.
Anlayış mı göstereyim? Siz gencecik bir çocuğu arkadaşlarının gözü önünde hırsızlıkla itham ederken anlayış gösterdiniz mi Orhan Bey, ha? Suçsuz olduğu ortaya çıkınca ne yapacaksınız peki? Ha?
Kıvancı, okulda bütün arkadaşlarının gözü önünde apar topar buraya getirdiğiniz gibi tekrar geri götüreceksiniz ve hepsinin gözü önünde özür dileyeceksiniz, tamam mı?
Sevgi Hanım lütfen bağırmayın. GBT'sine bakıp yollayacağız. Büyütecek bir şey yok. Lütfen sakin olun. Buyurun oturun. Dinlenin. Lütfen. Bu ses de ne öyle ya?
Jeneratör patladı galiba.
Allah Allah. Hadi kalkın gidip bakalım şuna.
Aylin, biz de bir bakalım, hadi gel.
Baba, bir dakika konuşabilir miyiz?
Kızım dur, işim var şimdi.
Ama gerçekten çok önemli, ne olur. Yalvarırım sana, anlatacaklarım var.
Aylin canım, iyi misin?
Aylin, iyi misin kızım? Çabuk, ambulans çağırın, çabuk. Aylin beni duyabiliyor musun? Kendine gel.
Mehmet elleri. Yardım edin ne olur, bir şey yapın çabuk.
Ambulans çağırın çabuk. Tamam, biz götürelim. Hadi.
Hadi. Hadi.
Soru 3. Bora, sen söyle. Doktorlar ve hemşireler hangi alanda çalışırlar?
Bilmiyorum öğretmenim.
Zeynep sen söyle bakalım. Zeynep'ciğim, iyi misin? Aa, tamam. Ağlamana gerek yok sorunun cevabını bilemediğin için.
Sorunun cevabını biliyorum ki sağlık.
O zaman neden ağlıyorsun bir tanem?
Yine bir şey mi duydun?
Çabuk, çabuk.
Keşke ambulansı bekleseydiniz.
Yok yok, biz bekleyemeyiz, geç kalırız.
Acele et, hadi Mehmet acele et.
Geldim.
Al, al hadi. Hadi canım, canım. Aylin canım. Mehmet hadi.
Nasıl yaparsın bunu Çağla? Ha? Nasıl?
Baba affet ne olur. Bir anda oldu işte. Gerçekten çok üzgünüm.
Senin yüzünden bir çocuğun hayatıyla oynadım ben be. Gittim okulundan aldım çocuğu be, okulundan.
Ben böyle olsun istememiştim. Kimseye bir şey söyleme ne olur.
Git Çağla. Git, gözüm görmesin seni. Bu olay burada kapanmadı. Seninle sonra konuşacağız.
Jeneratör patlamış amirim. Bu içerideki çocuğun kardeşi adı Aylin'miş. Jeneratörün yanındaymış, yaralanmış. Ailesi hastaneye götürdü.
Ya bu eksikti. Ben ne diyeceğim şimdi bu insanlara? Mehmet, ver şu çocuğun kimliğini bana.
Buyurun abi.
Kıvanç, oğlum. Kusura bakma. Çok büyük bir yanlış anlama oldu. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Saat bulunmuş. Evdeymiş. Al.
Gidebilir miyim?
Tabii oğlum. Tabii. Kıvanç. Oğlum. Aylin... Az önce jeneratör patladı. Aylin yaralandı. Anneler onu hastaneye götürdüler.
Hangi hastane?
Yolun sonundaki hastane. En yakındaki orası var.
Amirim, Bolu'ya gidiyoruz.
Evet. Neden?
Şu aradığımız adam vardı ya, Bolu'da yakalanmış. Başkomiser teslim alın gelin dedi.
Tamam. Bir Bolu eksikti ya.
Alo.
Alo Reyhan.
Efendim canım.
Ben bir iş için Bolu'ya gidiyorum.
Aa.
Sabaha dönmüş olurum. Ha, dönünce seninle ve Çağla Hanım'la konuşacağız.
Orhan ne diyorsun? Ne Çağla'sı, ne Bolu'su, ne konuşacaksın anlamadım ki.
Dönünce konuşuruz.
Hayatım buna bağlı lütfen.
Geliyorlar.
İncecik ipleri vardı, onu şimdilik hayata bağlayan. Küçücük gözleri vardı, ağladığında beni maviye boyayan. O hayatımın çocuk yanıydı, beni sevdi benden çok, yaralarıma üfledi dudakları.
Tilki, uyudun mu?
Beni öptü benden çok, çıkarıp küçük kalbini yerine koydu beni. Benden çok sevdi. Kar gibi soğuk elleri vardı, avuçlarında eriyip kaybolan. Kızında dikenleri batardı, öyle biriydi severken canımı yakan. O kalbimin çocuk yanıydı, beni sevdi benden çok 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 çok.
Çıkarıp küçük kalbini yerine koydu beni. Benden çok sevdi. Çıkarıp küçük kalbini yerine koydu beni. Benden çok sevdi.
Tilki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.